Aziz Üstel, FETÖ Gülen, Gülen'i anlatıyor. Bu ülkenin başına gelmiş en büyük belalardan biri olduğu kuşku götürmez FETÖ Gülen'i bir de kendi ağzından okumak ister misiniz? Buyurun o zaman. O gençlik dönemime ait unutamadığım bir hatıram da şudur. Çarşı içinde dolaşırken elime bir taş alır, uzaktan bu taşı bir polisin kafasına atardım. Polis başına yediği taş darbesiyle neye uğradığını bilmez bir haldeyken hemen herkesten önce koşturur, yüksek sesle "Kim attı bu taşı?" bağırırdım. Sesimi duyanlar polisin başına üşüşür, her kafadan bir ses çıkar, ortalık curcunaya dönerdi. Ben de bir köşeye çekilir, onların bu haline gülerdim. Dikkatleri üzerime çekmeye aşırı düşkünlüğüm vardı. Hatta bazen sırf dikkat çekmek için minareye çıkar şerefesinde yürürdüm. İnsanların korku içinde beni seyretmeleri hoşuma giderdi. Yine bazen sırf dikkat çekmek için elbisemi ters giyer, çarşıda öyle gezerdim. Herkes tuhaf tuhaf bana bakardı, bu hal hoşuma giderdi. bin dokuz yüz altmış ihtilali olduğu zaman hiç hazmedemedim. Bunu İsmail Gönülalan'a sorarsınız. O gün kaçtık, bir köye dönüp geldik. Ona dedim, bir iki Nur talebesi arkadaşımız var, senin oraya geliyoruz. Sen bir silah tedarik et, birer de bomba. Bu meclisi, bu adamları havaya uçurmazsam bana da bilmem ne demesinler. Gitmiş bir tabanca bulmuş, anasıyla da vedalaşmış. Bu fıtrattaydım. Hiç hazmedememiştim. Mecliste bu ihtilalci adamlar milletin reyiyle oraya gelmiş, az buçuk Müslümanlığa müsaade etmiş, Arapça ezanı yeniden ihdas etmiş kimselere bunu nasıl yaparlar diye affedemiyordum, hiç içimden atamadım. Hatta yedi sekiz ay sonra asker oldum. O zaman üsteğmen olan Mehmet Özmutlu ki yarbaylıktan emekli oldu, beni Salih Özcan vasıtasıyla tanımıştı. Beni korur kollar bizim bölük komutanı Yılmaz Bey'e iyi bir yere verilmem hususunda tembihatta bulunurdu. Ben de Özmutlu'ya beni genelkurmaya versinler diyordum. Kafamda sabotaj yapmak vardı. Genelkurmayı havaya uçurmak. Bu adamlardan ne pahasına olursa olsun intikam almak istiyordum. Nihayet beni iyi yer olarak telsiz çevirmenlerinin bulunduğu İskenderun'a yolladılar. Memnuniyetsizliğimi belirttim. Cevdet Sunay yeni Genelkurmay Başkanı olmuştu. Bir Aralık bizim oradaki, Mamak'taki spor salonunda güreş müsabakaları yaptırdılar. Kara Kuvvetleri Komutanı ikinci Ordu Komutanı Cemal Tural da vardı. Biz ona bağlıydık. O gün ben her tarafı araştırdım, bir bomba bulur onları havaya uçururum diye. Kafamdan atamadım bunu. Bu his askerliğim boyu devam etti. En az yüz kere böyle şeylerin planını kurmuş, bomba olup patlamanın yollarını aramışımdır. Biraz önce anlattığım planı hazırlarken Yaşar Hoca'ya bir sorayım dedim. Ben böyle şeyler yapmak istiyorum, nasıl olur? Bu adamların hepsini öldürebilirim dedim. Bana oğlum ben sana bir şey sorayım. Sen bunları öldürürsen bunların yerine sağlam olarak kimi koyacaksın dedi. O zamana kadar bunu hiç düşünmemiştim. Çamurun biri gidecek, diğeri gelecek. Bu fikrin bana faydası oldu. Bunları fıtratımı tanımanız açısından anlattım. Bu anlattıklarının ışığında bakınca cemaat olgusunun kimliğini ve yapısını daha iyi anlayabiliyorsunuz. Gülen hem kindar hem de sinsi hem de içten pazarlıklıdır diyor onu yakından tanıyanlar. Gücü ne kadarına yetiyorsa öcünü o oranda alıyor. Aldığı ilk intikamla asla yetinmiyor, gücü arttığında şiddetini artırarak yeniden öç almaya soyunuyor. Neden, kimden, nasıl bir musibetten kurtulduğumuzu her geçen gün biraz daha iyi anlıyoruz. Milletçe verilmiş sadakamız varmış.
Aziz Üstel, Star.